Herkese selamlar arkadaşlar, ben Alihan. Bugün sizlerle birlikte G T A Online'da Classique Broadway adındaki aracın inceleme videosuyla karşınızdayım. Evet, bu videoda arkadaşlar öncelikle bu aracı satın alacağız. Daha sonrasında bir modifiyeciye götüreceğiz ve modifiye özellikleri neymiş ona bakacağız. Ve tabii ki de aracımızı modifiye edeceğiz ve en sonunda da arkadaşlar aracımızı bir hız testine tabi tutacağız. Bakalım aracımız ne kadar hızlanıyor ve tam olarak en fazla ne kadar hıza ulaşabiliyor. Hep birlikte bunlara bir göz atacağız. Öncelikle arkadaşlar araç hakkında kısa bilgilerle başlayayım. Bu araç gerçek hayattaki Oldsmobile Series altmış Coupe adlı modelli araçtan esinlenilmiş bir araç. Aracın ulaşabildiği maksimum hız ise saatte yüz elli dokuz kilometre. İsterseniz arkadaşlar şimdi bu aracı nasıl satın alabileceğinizi size göstereyim. Öncelikle bu aracı alabilmeniz için arkadaşlar oyundayken telefonumuzu açıyoruz ve buradan internete giriş yapıyoruz. Daha sonrasında buradan hemen Legendary Motorsport sitesinde bu aracı görebilirsiniz arkadaşlar. Classique Broadway şeklinde dokuz yüz yirmi beş bin dolar gibi bir ücreti bulunuyor. Hemen tıklayalım. Buradan da istediğiniz bir rengi seçtikten sonra arkadaşlar order tuşuna basıyorsunuz ve istediğiniz garajı da seçtikten sonra aracınız garajınıza gelmiş oluyor yaklaşık bir dakika içerisinde. Ben tabi bu aşamada ekstradan bir tane daha almayacağım. Zira video öncesine almıştım gördüğünüz üzere. Şimdi isterseniz aracımızı atlayalım ve en yakın modifiyeciye gidelim. Bakalım aracımızın ne gibi modifiye özellikleri varmış. Hep birlikte bunlara bir göz atalım. Evet, modifiyecimize geldik. Hemen şöyle bir giriş yapalım. Bakalım ne gibi modifiye özellikleri varmış aracımızın. Tabii ekranın sağ aşağı tarafında gördüğünüz üzere arkadaşlar aracımız Muscle kategorisinde bir araç. Evet, şimdi ilk olarak Armor kategorisinden başlayalım isterseniz. En yüksek kategoriyi tabii ki de alıyoruz ve geçiyoruz. Bodywork kısmına baktığımızda da bakalım neler var. Evet, değişik bir stil var gördüğünüz üzere. Bunun dışında sanırım yani bu tiplerden anladığım kadarıyla biz bu araçtan böyle lowrider temalı bir araç çıkarabileceğiz yani modifiye anlamında. Ancak ben daha çok böyle eski tip seviyorum bu araçları. Dolayısıyla bu tarz klasik bir araç yapmak istiyorum. E, açıkçası şu body trimler ne işe yarıyor? Ha, şu body trim şuraya şöyle bir çizgi ekliyor. Mid level trimde bu aşağı tarafa ekliyor. Yani çok fazla çizgi olsun mu bilemedim. Yani bu aşağıdaki kesinlikle olmayacak. Çünkü şu an aklımda dediğim gibi klasik bir araç yapmak var. Tabii ama değişik bir modifiye yapmak isteyenler kesinlikle güzel özellikler olduğunu söyleyebilirim. Her neyse e, bunlardan çok fazla da çizgi olmasın. Şu body trim olsa yeterli olacaktır. Freni tabii ki de en iyi freni alıp geçiyoruz. Bumpers kısmına baktığımızda da front bumpers'tan e, yani bunlar o dediğim lowrider temasına daha çok uyacak şeyler. Ben daha çok böyle stok bir şey yapmak istediğim için e, plakalı olabilir ya da ön tarafta plakayı kaldıralım. Şöyle blade bumper olsun diyorum. Arka tarafta plaka olması yeterli olacaktır. Bunun dışında rear bumpers'a baktığımızda da e, yani fena olmayan seçenekler koymuşlar kesinlikle ama ben açıkçası bunlardan ya şununla şunun arasında çok bir fark yok. Çok ufak böyle bir fark var şurada. Ancak bir tık farklılık olsun diye ben blade bumper'ı tercih edeceğim burada. Şimdi geri geliyorum. Engine kısmına baktığımızda da burada tabii ki de en iyisini alıp geçiyoruz. Zira aracımıza hız testi uygulayacağız. En iyi sonuçları almamız için bu gerekiyor. Exhaust kısmına baktığımızda da şimdi dediğim gibi klasik bir araç yapmak istediğim için bu tip şeyler bence birazcık e, aşırıya kaçar. White Chrome tips yani belki olabilir ancak e, bence onlar da aşırıya kaçar. Yani stok bence Burası için e, güzel olacaktır. Çok fazla zorlamaya gerek olduğunu düşünmüyorum bunlarla. Dolayısıyla stokta bırakacağım. Explosive seçeneğini geçiyoruz. Zira arkadaşlar bu özelliği taktığınızda bildiğiniz üzere aracınızı daha modifiye edemiyorsunuz. Ta ki aracınızı patlatana kadar. Bunu da böyle ek bilgi olarak vermek istedim. Fenders kısmına baktığımızda da burada da yan tekerlekleri şöyle kapatıyoruz. Yani e, eski tip araçlar sanırım benim hatırladığım kadarıyla böyle oluyordu. Dolayısıyla e, bu tarz bir şey ekleyebiliriz. Tabi bunları eklemeyeceğim. Zira buraya çizgi eklememiştik. Bu burada sırıtıyor. Düz bir şekilde fender covers buraya güzel duracaktır. Hood kısmına baktığımızda da bakalım şöyle. Hmm, yani işte bunlar lowrider tam olarak dediğim şeyler. Ki dediğim gibi çok güzel farklı kategoride bir modifiye yapabilmeniz mümkün bu modifiye özellikleriyle birlikte. Ancak dediğim gibi ben birazcık daha klasik kaçmak istiyorum bugün. Yine de tabii ki de göstermiş olayım şu şekilde. Ee, bunlardan yani bana en çok uyan sanırım şu değil de şu olabilir. Yani çizgiler devam etsin şöyle. Tamamdır. Full hood trim olsun. Horn, bunu geçiyorum. Korna oluyor arkadaşlar. Zaten tüm kornalar oyunda aynı olduğu için göstereceğim farklı bir şey yok. Aynı şekilde light kısmını da geçiyorum. Bu da aynı şekilde çünkü. Livery kısmına bakalım. Şimdi en sevdiğim yer burası benim. Zira desen benim için araçlarda güzel bir modifiye seçeneği. Ee, Two Tone Flames, yani bunlar tabi değişiyorsa ki mutlaka değişiyordur en azından mavi renk. Siyahla mavi mesela çok fazla uymasa da daha farklı bir şekilde bu livery üzerinden yararlanabiliriz. Ancak yine de şöyle göstermiş olayım diğerlerinde. Deep Purple. Yani güzel livery'ler var bu araçta kesinlikle. Los Santos Customs yazan bir livery'miz var. Ee, yine Los Santos Custom ama aynen çizgileri falan daha çok siyahlaştırılmış. Ee, eski tip bir araç yapmak istersek sanırım iki üç farklı seçeneğimiz var. Bu da yani güzel seçenekler gerçekten koymuşlar. Hoşuma gitti. Ee, Los Santos Lovers diye bir seçenek görüyorum. Yani güzel, fena değil gibi. Bunun dışında bir de Downtown Cab Co var arkadaşlar ki zaten burada yazdığı üzere arkadaşlar bu livery'yi açabilmemiz için bizim oyunda bulunan taksicilik görevini yaparak toplam elli müşteriyi gitmek istedikleri yerlere bırakıyoruz ve sonunda da bu livery'nin kilidi açılmış olacaktır ki gerçekten çok çok güzel bir livery, ancak açık olsaydı da bunu yapmak istemezdim şu an, zira her ne kadar çok çok güzel dursa da birazcık daha ben özgün bir şey yapmak istiyorum. Dolayısıyla eski tip bir araç olabilir ya da şu üstte gördüklerimden biri de olabilir, belki şöyle bir şey olabilir. Olmazsa şu Two Tone Flames'i yapayım. Sonradan buna bir göz atarız tekrardan. Lost Theft Prevention'ı geçiyoruz. Mirrors kısmına baktığımızda da tabii eski tip bir araç yapmak istediğimiz için olmazsa bunlardan e, şöyle bir şey mi olsa e, üstte mesela üstte olabilir Retro Mirrors, çünkü retro bir araç yapıyoruz sonuçta. Plakamız tabii ki de en aşağıdaki plakayı alacağım ben. Bunun dışında siyah üzerine sarı plaka her zaman benim tercih ettiğim plaka oluyor. Primary Color'a bakalım şimdi aracımızın rengini ne yapabiliriz? Ee, mesela işte tam olarak bundan bahsediyordum. Yani bu siyah renkle bir şekilde daha güzel bir araç yapabiliriz. Örneğin şuradaki klasik yazısı bile çok hoş durdu şu an. Siyah ve beyaz üzerinde kesinlikle hoş duruyor. Ancak tabii ki direkt Frost White'ı yapmayacağım. Şöyle birazcık isterseniz bakalım aracımıza hangi renkler olabilir diye. Mesela gri'nin tonları da bence kesinlikle güzel oldu. Ancak birazcık daha ilerlemek istiyorum. Kırmızı ve siyah her zaman uyumlu olmuştur. Ee, ancak Hangisi olsa mesela şu Van Red de mesela hiç fena değil. Ancak e, birazcık daha dolaşalım. Pembe renkte böyle fena bir görüntü oluşturmadı diyebilirim. E, ancak tabii ki de ilerlemeye devam edelim şu şekilde. Hızlı hızlı geçeyim, olmazsa çok da vaktinizi almayayım. Yeşil rengi de gerçekten fena olmadı. Ancak e, şu an aklımda olan açıkçası o beyaz renk fena değildi. Yani şu an aklımı çelecek başka bir renk yoksa muhtemelen o beyaz renk olacak ki mor renk falan da çok hoş durdu ya, şu renk falan kesinlikle güzel oldu ama sanki bu rengi yapınca, ki bunu birkaç önceki renkte de keşfettim. Araçtaki buradaki siyahlık gidiyor, oralar da mor olmaya başlıyor ya da bana öyle geliyor, tam bilemiyorum ama ben burada tam olarak sanırım Frost White seçeceğim. Şöyle siyah ve beyaz şeklinde bir araç yapmak istiyorum. Ice White'ı seçtim. Secondary color'ımız nereleri değiştiriyormuş, İsterseniz onlara da bir bakalım. Ee, iç design diye tahmin ediyorum çünkü öyle gördüm. Evet, tam olarak şu içteki çizgileri değiştiriyor. Yani burayı da beyaz yapabiliriz. Çok sırıtır mı? Yok. Burayı da Frost White yapıyorum. Son olarak Chrome Emblem, yani bu araca gidecektir. Herhangi bir livery'yi de engellemiyor. Dolayısıyla bunu takıyorum. Bunun dışında roof aksesuar. Ee, yani bunlar daha çok böyle yarış araçları için e, yapılmış şeyler bence. Dolayısıyla retro aracı çok gideceğini zannetmiyorum. Her ne kadar burada retro ibaresi yer alsa da ben bunu tercih etmeyeceğim. Sell kısmına geçiyoruz. Süspansiyonda da e, en düşük süspansiyonu yani tercih edilebilir ama çok da düşük olmasın. Yani görüntü anlamında çok düşük bir süspansiyon olsun istemem. Yani bunu ben Race Suspension'a alalım. Yani çok düşük sevmiyorum aslında ama aracın en hızlı halini görebilmemiz adına Race Suspension'ı alıyorum. Bunun dışında Transmission seçeneğinden tabii ki de Race Transmission'ı alıp geçiyoruz. Bunun dışında turboyu tabii ki de almamız gerekiyor ve Visors kısmında da şuradaki güneşlik diyebiliriz sanırım bunun için. Ee, eski tip bir araç olduğu için e, bu tarz şeyleri kesinlikle kaldırır. Yani vintage'lardan açıkçası şu fena değil gibiydi. Pekat olsun. Bunun dışında Wheels kısmında ilk olarak tabii ki de kurşun geçirmez tekerlekleri alıyorum. Bunun dışında Wheel Type'tan şimdi bu araç muscle kategorisinde bir araç. Dolayısıyla muscle kategorisi e, olur ama bu araçların kenarları renkli değil arkadaşlar. Yani şu stok tekerleğe şu an dikkat edin. Gördüğünüz üzere burada beyazlık var. İşte bu beyazlık diğer tekerleklerde olmadığı için ben burada stokta bırakabilirim bu aracı açıkçası. Çünkü bu haliyle daha çok hoşuma gidiyor. Vehicle'ları tabii ki de değiştiremiyoruz. Ancak zaten şu anki haliyle bile aracımızın modifiyesiyle uyumlu bir tekerlek olduğunu söyleyebilirim. Son olarak da Windows kısmından yani şöyle karanlık yapabiliriz. Belki bir tık daha koyusu olabilir. Ee, olmazsa limo olsun. Evet. Böylelikle arkadaşlar aracımızın modifiyesini yapmış olduk. Tekrar şimdi bir Los Santos Customs'tan çıkalım ve aracımızı bir test edelim arkadaşlar. Otoyola çıkararak. Öncelikle şöyle ufak bir test gerçekleştirelim oraya gitmeden önce. Kesinlikle e, güzel bir modifiye olduğunu söyleyebilirim. Yani her ne kadar klasik bir araç olmasını istesem de araçtan böyle yarış tonları çıkıyor motordan. Artık o kadar bir şey diyemeyeceğim çünkü birazdan hız testi yapacağız. Bunlar gerekli şeylerdi. Her neyse, şimdi arkadaşlar aracımızı bir hız testi için otobana götürelim bakalım. Evet, aracımızı otobana getirmiş bulunmaktayız arkadaşlar. Her zaman olduğu gibi ekranın sağ alt tarafında gördüğünüz üzere bir hız göstergemiz bulunuyor. Bu sayede aracımızın sıfırdan yüz kilometreye ulaşma hızını ve en fazla ne kadar hıza ulaşabiliyor bunları hep birlikte göz atacağız. Şimdi ilk olarak arkadaşlar aracımız sıfırdan yüze kaç kilometre hızına ulaşıyor? İsterseniz ilk olarak buna bir bakalım.
Evet, sıfırdan yüze yani ortalama birazcık kötü de diyebiliriz. Ancak zaten bunlar muscle türünde araç olduğu için çok da fazla konuşmaya gerek yok üzerinden. Bunun dışında arkadaşlar hatırlarsanız video başında yüz elli dokuz kilometre demiştik bu aracın maksimum hızı için. Bakalım gerçekten de öyle mi? Şimdi bir ufak bir hız testine tabi tutalım aracımızı. Evet, sanırım yüz elli dokuz kilometre doğru bir tespit olmuş arkadaşlar. Yani yüz altmış da diyebiliriz ona yuvarlama olarak. Bunun dışında tabii ki de şu an yüz altmış beş kilometreye çıktık ancak bildiğiniz üzere orada yokuş olduğu için bu tarz durumlarda aracın maksimum hızı tabii ki de yükselebiliyor. Bunun dışında arkadaşlar araç benim kesinlikle çok hoşuma gitti. Özellikle livery'leri çok hoştu. Aynı zamanda klasik bir araç olmasının yanında lowrider türünde bir araç da yapabiliyorsunuz. Modifiye seçenekleri buna elverişli. Bunun dışında dediğim gibi benim araç hoşuma gitti arkadaşlar. Yani fiyatına göre de bence tercih edilebilecek bir araç. Zira içerisindeki livery'ler çok hoş dediğim gibi. Bunun dışında herkesin muhtemelen bu aracı car meet buluşmalarında, yani araç buluşmalarında ya da en azından kendi garajında görmek isteyeceğini düşünüyorum. Bunun dışında arkadaşlar araç dediğim gibi benim hoşuma gitti. Peki siz araç hakkında ne düşünüyorsunuz? Sizce bu fiyata değer mi? Alınmalı mı? Bu ve bunun gibi görüşlerinizi videonun yorumlar kısmında belirtebilirsiniz. O zaman videomuzun sonuna gelmiş bulunmaktayız. Eğer videonun yardımcı olduğunu düşünüyorsanız like atıp bir de yorum bırakırsanız çok sevinirim. O zaman sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize çok çok iyi bakın. Hoşçakalın.